Merhaba arkadaşlar, bugün Digital Bees kanalımızda yeni video ile beraberiz. Bugün insanlara İTÜ'nün en beğendiğiniz yönünü soracağız. En sevdiğiniz yönü nedir? Bunu öğreneceğiz arkadaşlar. O zaman videoya geçelim.
İTÜ'nün en beğendiğim <laughs> İTÜ'nün en beğendiğim yönü şu ağaçlarının olması gerçekten.
Kampüsü güzel.
Kampüsü güzel.
Bu kadar.
İstanbul'da olması.
<laughs> Çok çok basic değil mi?
Bilmiyorum, şu an aklıma gelmiyor.
Anladım, evet. Sizin en beğendiğiniz yönü neresi?
İnsanların rahat olması herhalde.
İnsanların rahat olması. Anladım.
Ben rahatım yani.
<laughs> İnşallah.
Onlar da rahattır inşallah.
Evet. Kampüs benim için. Yeşillik çok fazla. Hoşuma gidiyor.
İTÜ'nün en beğendiğim yanı sadece Metçim. İnanılmaz güzel ve kulüplerinin çok fazla olması.
Evet.
Başka da beğendiğim yön yok. <laughs> Yemeklerini beğenmiyorum. Buradan duyurulur.
<laughs>
Bence İTÜ'nün en beğendiğim yönü yani arkadaş ortamı olarak network'ü çok iyi. Yani ilerleyen zamanlarda...
Kral sen misin yoksa network yapmak için arkadaş yapan?
<laughs> Evet, o benim. <laughs> Çünkü yani gerçekten çok zeki arkadaşlarımız var okulda.
Peki network yaparken bölüm ayrımı yapıyor musunuz? <laughs> Bilgisayarcılar falan.
Hayır, hayır, hayır.
Kral selam. Senin İTÜ hakkında bildiğin gizli bir gerçek var mı mesela? Bize anlatabileceğin. <laughs> Mesela burada rahat rahat uyunuyor mu hani?
Yemekleri diyemeyeceğim. Çok çeşitli ya. Böyle olanaklar açısından, restoranlar falan, böyle insanlar da, ne bileyim kampüs, olanaklar, her şey çok çeşitli yani sıkılmıyorsun.
Ama restoran olanakları biraz olanakları kısmını <laughs> kısıtlıyor gibi. Fiyatları.
Ya ne bileyim Kızılkayalar açmışlar, ben mutluyum.
Ama o bir ıslak 18 lira. <laughs> Anladım, tamamdır. Sizin?
Bence kampüsü. Ayaz Ağa. Bu kadar.
Ben Taşkışla'ya bayılıyorum.
Taşkışla'ya bayılıyorsun. Orta bahçe falan.
Mimarlarım zaten.
Anladım.
Ben de Ayaz Ağa kampüs diyecektim.
Anladım.
Meda binası, çimlerini.
Metçim.
<laughs> Tuzla'da olduğum için ben. Benim için buranın yeri başka.
Sizin en beğendiğiniz?
Benim de burası diyeyim.
Metçim mi?
Ben de Taşkışla'dan geliyorum çünkü.
Ama <laughs> Orta bahçe mi Metçim mi?
Metçim.
Orta bahçe daha iyi değil mi ya?
Buranın ortamı daha iyi geliyor.
Sizin arkadaş grubu sanırım Ayaz Ağa'da, o yüzden.
Olabilir.
<laughs> Arkadaş grubu Taşkışla olsa gelmiyorlar çünkü.
Grubum, evet.
Anladım. Sizin en beğendiğiniz yönleri sizce?
Ben göleti seviyorum gerçekten. Yürümeyi seviyorum orada, hava almayı. Evet, gölet sadece. Başka bir şey yok.
Neyi peki? Böyle izlemeyi mi seviyorsunuz?
Evet. Oradaki doğayı seviyorum. Arkadaşlarımla yürümeyi seviyorum orada. Vakit geçirmeyi.
Sen gölet yurdunda mı kalıyorsun?
Yok, kalmıyorum.
Aga be.
O bir imkansızlık bence gölette kalmak.
Anladım.
Yani çok zor bir durum. Gölette kalan kimseyi de tanımıyorum. Daha karşılaşmadım.
Bulut kalıyor. <laughs>
Memnun oldum o zaman.
<laughs> Tamam, sizin en beğendiğiniz yön hangisi?
Ben kum sahayı seviyorum. Voleybol oynamayı seviyorum. En çok orada eğleniyorum. Çok da iyi oynamasak da eğlenceli oluyor.
Mesela kum sahada oynamak daha eğlenceli mi oluyor normal sahada?
Tabii ki aşırı farklı oluyor. <laughs> Metin burada zaten, kum saha metinimiz çok farklı oluyor buradakiyle, sen de biliyorsun. Aşırı eğlenceli oluyor.
Benim favorim çim sahadaki voleybol. Burada, çim yani.
Hayır ya, Alakası bile yok ya.
Çim saha dediğim burası. Met'teki voleybol.
Yani Olmuyor.
O smacı atacaksın ya.
Profesyonel olmuyor. O biraz düşürene kadar.
buradan böyle parmaklarınla
Kimse oynayamıyor.
<laughs> Anladım. Sizin en beğendiğiniz yer hangisidir?
Benim de burası Meda, çim.
Ya niye herkes Metçim'de? Farklı bir şey.
En çok vakit geçirdiğimiz yer orası diye herhalde.
Anladım.
Güzel bir şey başka yok ki.
Ama peki Metçim'de mesela takıla takıla ortalama düşüyor. <laughs> Metçim'de takıla takıla ortalama düşüyor diyorlar. Siz bunun etkisini yaşadınız mı? <laughs> Anladım. Umarım yaşamazsınız o zaman.
Kampüs çok güzel. Böyle halktan uzak.
Yani herkes kampüs diyor ya. Başka bir özelliği yok mu bu okulun ya?
Yani benim fakültem adına konuşayım. Hocaları çok ilgili, çok iyi.
Yani hangi fakülte?
Bilgisayar.
Ha, bilgisayar. Sizin fakülteniz yok ama. Geçmiş olsun. Olmayan fakültenin hocaları.
Öyle ama yani.
<laughs> Olmayan fakülte.
Olsun, hepsinden iyiyiz ama yani.
Anladım. Sizin en beğendiğiniz yönü?
Yani olanakları fazla, yani şöyle söyleyeyim, kulüpler çok fazla bir kere. O yüzden sosyalleşme alanında bayağı gelişmiş bir okul.
Evet.
Yani o yönünü çok seviyorum.
Anladım. Sizin Taş Kışlası.
Taş Kışlası diyorum. Genel olarak tamamen.
Anladım. Genel olarak.
İçi dışı.
Ha, içi dışı. Orta bahçe, her şey.
Her şey.
Her şeyle. Anladım, evet. Sizin var mı?
Ben de hocalar diyeyim o zaman. Özellikle yapay zekanın hocaları.
Ha, yapay zeka.
İlk sana cevap.
Med, evet. Yani med 24 saat açık olması. Daha sonra
Buldum artık Kızılkayalar.
Ya, bu arada çok pahalı ya.
Yani.
Bir ıslak 18 olmuş.
Evet, doğru.
Çok çok yenilebilir fiyatları değil ya.
Makarna da burada 35 lira olmuş.
Evet. Başka yok mu böyle İTÜ'nün en beğendiğiniz, sevdiğiniz? Genel İTÜ olur, kampüs olur.
Genel olarak kampüsü ben beğeniyorum ya. Direkt yeşil.
Kampüs.
Yani kampüs hoşuma gidiyor.
Yeşil kampüs.
Aynen, yeşil kampüs reklamını da yapıyorum.
<laughs> Sizin var mı böyle?
Evet.
Bence spor faaliyetlerine oldukça açık bir kampüs. Mesela basketbol sahaları olsun, stadyumu kullanabilme olsun ya da olimpik havuzu olsun. Benim en beğendiğim yönü o.
Yani stadyumda zaten halı sahaları falan açılmış.
Evet, o da olmuş.
<laughs> maç.
11-11 maçlara Katılmak isteyen varsa numaramı paylaşayım, yazsınlar özelden. Halı sahaya adam aranır.
<laughs> Halı sahaya adam lazım.
Evet, aynen.
Arkadaş canlısı insanlarla tanışmak sanırım.
Anladım.
Evet.
Sizin var mı?
Katılıyorum ben de arkadaşım.
Ama başka yeni bir şey.
Yok, bende de yok.
<laughs> Yeni bir şey yok mu abi?
Ben de arkadaşa katılıyorum.
<laughs> Bu ne? Herkes birbirine şey yaptı.
Med güzel ya.
Med güzel mi?
Med güzel ya.
Yani çim falan.
Çim güzel.
Yani.
Tırtıllar bir tık şey yapıyor ama.
Tırtıllar anladım.
Evet.
Saldırıya mı uğradınız?
Evet, az önce boynumdaydı bir tane.
Aynen. Burada boynundaydı bir de. Çimde değil.
Ben bir anda boynuma çıkmış, ben de anlamadım.
Burada mı?
Evet, şu an kolumda mesela.
Oha, tırtıl.
Gerçekten mi?
Oha. <laughs> Kameraya çıktı mı bu arada? Tırtıl vardı. Oha. Tamam.
Benim en sevdiğim yanı bence bayağı aktif. Yani şu an yeni girmemize rağmen O programda bir sürü şey birikiyor hani o takvimde. O iyi. Yani aktif.
Boş bırakmaması insanı.
Boş bırak.
<laughs> İlla ki bir
burada yapacak her türlü boş bir şey buluyorsun yani okula gelince.
Yani.
Boşta durmuyorsun.
Yani bir şekilde bir şeyler çıkıyor. Sosyal olarak imkanları da güzel.
Anladım.
Akademik olarak da güzel olduğunu düşünüyorum. Daha yeni başladım.
Anladım.
Bakalım.
Tüm binaların yakın olması ve farklı cinsten insanlarla tanışabilme şansı.
Ne tarz farklı cins abi?
Az önce mesela fakültelerden konuşuyorduk. Mimarlık fakültesinden konuşuyorduk. Orada tek bir bina var ama burada inşaat var, elektronik var, makine var, maden var. İşte alt tarafta sosyal bir şeyler var. Burada med var mesela. Bütün bölümlerden insanlarla aynı anda tanışabilme ihtimali çok güzel bir şey.
Güzel, evet. Sizin?
Ya İTÜ'nün en sevdiğim yanı yani şu an emin olamıyorum ama içimi açıyor yani. Mesela başka okulların kampüslerine de gittim ama hani burayı kendime ait hissediyorum. O yüzden açık, ferah bir yer.
Anladım. Sizin var mı?
Şehir merkezine yakın olması.
Şehir merkezine. Mesela sizin?
Ben yemekhane sırasına bayılıyorum. Bir de kütüphanenin doluluğuna. Medin doluluğu da çok güzel.
İronik olmayan bir cevabınız var mı?
<laughs> Yok.
Arkadaşlarıma katılıyorum. Herhalde bir de şey olabilir. Laboratuvarların sayısı gerçekten şey, hani daha çok gidemedim ama görece diğer okullara göre iyi olduğunu düşünüyorum. Herhalde öyledir. Umarım öyledir.
Sizin var mı?
Benim de MED'de masaları rezerve edenlere çok güzel sözlerim olacak. Çok severim kendilerini. Çok güzel işler yapıyorlar, evet.
Peki ironik olmayan bir cevabınız var mı?
İronik Yok, gerçekten seviyorum.
Siz gerçekten sevdiğiniz?
Çok iyi insanlar hepsi. Masalar <laughs> dolu yani.
<laughs> Özel duygular hissediyorsunuz galiba onlara karşı.
Boş masa bulamıyoruz. Evet, aynen.
İnsan çeşitliliği bir de bahçesi falan çok güzel.
Yurtta kalmam.
Yurtta kalma. Hangi yurt?
Gölet.
Gölet abi sen torpillisin. Torpilli yurdu.
Hayır, hayır.
<laughs> Nasıl çıkıyor bu gölet?
Değilim. Değilim. Valla torpilim ya.
Anladım.
Öyle.
Tamam. Sizin en beğendiğiniz
Ben de göletteyim. Torpil yok bu arada. Bende de yok.
Gölet. Manzaranız var mı?
Manzaram ufak bir gölet maviliği gözüküyor. <laughs> Ormana bakıyoruz. Öyle.
İTÜ olması ya.
İTÜ olması.
Aynen.
İsmi. <laughs> İsmiyle yeter.
Aynen, ismi yeter ya.
Kanka bence bu kampüs hariç diğer kampüsleri ya.
Kampüsü beğenmiyor musun?
Beğenmiyorum. Lokasyon olarak çok okey değil bence.
Diğerleri okey mi?
Bence Maçka gayet okey buraya.
Siz de okey mi abi?
<laughs> Yani onu orada okuyan düşünsün bence.
<laughs>
Genelde ben Maçka, Gümüşsuyu burada takıldığım için en aralarında Maçka diyorum ben.
Abi Taşkışla varken nasıl Maçka diyorsun?
Ya bıktık Taşkışla'nın zaten paylaşılmasından. Başka yerler de var. Bunun farkına varmıyor herhalde sosyal medyadaki yönetici artık kimse bilmiyorum da. Bilmiyorum, Maçka bence ya Taşkışla'nın şeyi güzel, o aurası güzel ya da o popülasyondan etkilenip mi sürekli oraya çekiyorlar bilmiyorum da ben her türlü Maçkacıyım ya.
Taşkışla balonu patladım pek kardeşim.
Yani <laughs> yorum yapmıyorum.
Ha, evet. Bu İTÜ'nün en beğendiğin, en sevdiğin özelliği nedir?
Eve dönüş yolu.
Eve dönüş yolu, anladım.
Evet.
Niye öyle bakıyorsunuz ya?
Şey o. Tamam. Dördüncü duvarı kırıyoruz şu an.
Ofis sessizliği oluşu şu an. South Park sessizliği. Anladım. Peki. Teşekkür ederiz. Çok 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 seviyorum.
Başka bir sorunuz var mı?
Var.
Mesela?
Tabii efendim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz yine aynı şekilde beğenip abone olabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.